O gün, dündü galiba, darbeci lanetli Sisi'nin bir generali dedi ki beş yüz otuz tane ihvan lideri var. Yani önde gelenleri var. Lider bir tane ama şehirlerde sorumlular falan. Bunların hepsini öldürürüz. Hepsi beş yüz kişi değil mi? Hepsini öldürürüz. Geri kalan ihvan elemanlar üç milyon civarında diyor o. Sayısını bilmiyoruz tabii. üç milyon civarında, bunları da hepsini hapse atarız, olur biter diyor. Şimdi bu adam bunu yapar ayrı bir şey ama neden açıklıyor yani? Tahrik etmek istiyor. İç savaş istiyorlar. İkinci bir Suriye olmasını istiyorlar. İhvan o yüzden zehiri yutuyor, sessiz kalıyor. Yoksa o zulmü yapan alçakların alnının çatından vuracak ihvan elemanları vardır yani. Ama iç savaş çıkartmak istediklerini anladılar. Yani bu bölgenin her tarafı kan revan yapılmak isteniliyor. Ve ben zannetmiyorum ki bu kimyasal saldırıdan ötürü güya Obama yönetimi bundan birkaç ay evvel kimyasal saldırı olursa bu bizim için kırmızı çizgidir. Müdahale ederiz yani dedi. Şimdi hiç sesi bile çıkmıyor alçakların. Yani baştan beri belli. Çok insan ölmesini Amerika istemektedir. Yalnız insan ölüm ölümü değil, bütün Suriye'nin yerle bir edilmesini. Yarın tekrar ihaleleri alacaklar. Bu Suriye'yi kim inşa edecek yarın? Yine o büyük firmalar. Gelecekler, ihaleyi alacaklar yarın. Bütün Suriye önce bir yerle bir olsun. Bütün şuurlu insanlar, gençler şehit olsun. Bitsin. Temizlik yapıyorlar bu bölgede. Giden gelmiyor. Hepsini bitirmeyi planlamışlar. Bu bölgede ne kadar şuurlu genç varsa, heyecanlı genç varsa hepsi kimi Afganistan'a, kimi Suriye'ye, kimi oraya buraya çekiliyor. O savaş ortamını ve orada bitiriliyorlar.